Yeniden Esselamu Aleyküm. En son koymuş olduğumuz video çeşitli nedenlerden dolayı yarıda kalmak zorunda kaldı. İzleyenlerden özür diliyorum. Kaldığımız noktadan devam ediyoruz. En son bahsetmiş olduğumuz nokta imanın özünü oluşturan esaslar, tasdik edilmesi gereken ve inanılması gereken esasların konusunda bu noktada bir değişme, yani artma ve eksilmenin söz konusu olamayacağını ama imanın mahiyetinde bulunan sevgi, teslimiyet, bağlılık ve bilinçlilik durumunun kişiden kişiye değişeceğini beyan etmiştik. Yani her insan aynı şekilde herkesin aynı iman esaslarına iman ettiği sabitedir. Bununla ilgili bir artma ve eksilme olmaz. Ancak her kişi aynı oranda sevgiye, aynı oranda teslimiyete, bağlılığa ve bilince sahip değildir. Değişecek nokta budur şeklinde bunu ifade etmiştik. <clears throat> Buradan devam edelim. İmanda sayısal bir artıştan söz etmek mümkün olmasa da kalite olarak, yani buradan yine çok güzel bir ifade, buradan bahsetmiş olduğumuz kalite olarak bir artmanın olacağı veya azalmanın olacağı iyi bir nokta. Kalite olarak insanların imanı diğer kısım insanlardan üstün olabilir. <clears throat> Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh imanı derece olarak bizdeki imandan çok üstün olabilir. Müminler imanlarında ulaştıkları yakin derecesi, yani bilgiye dayalı kesinlik bakımından diğerinden üstün olabilir. Bu açıdan iman kuvvetlilik ve zayıflık yönünden eksiklik ve fazlalık kabul eder ve buradaki artma ve eksilme erişilen bilginin kesinlik derecesine göre farklılık arz edebilir. <clears throat> Bir sonraki başlığımız imanda taklidin geçerliliği. Burada taklit ile kastedilen bir insanın araştırma ve incelemeye ya da delile dayalı olmaksızın iman esaslarını kabul etmesi ve bunu sözlü olarak dile getirmesidir. Bu yolla iman eden kimseye mukallit, yani taklit yoluyla iman eden denmiştir. Ehli sünnet alimleri imanda taklidi olabilir görmüş ve taklit yoluyla ulaşılan imanı geçerli saymışlardır. Bu da önemli bir nokta. Onlara göre imanın geçerliliği kalp ile tasdikin var olmasına bağlıdır. Bir insan Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam ve onun tebliğ ettiklerini kalp ile tasdik ediyorsa onun imanı geçerlidir. Bu sonuca bilgiye dayalı olarak ya da bir başka mümini taklit ederek ulaşmış olmasının bir önemi yoktur. Ehli sünnete göre taklit yoluyla iman eden kimse mümindir ve imanı da geçerlidir. <clears throat> Bu bilgilerden sonra akla takılan sorular diye bir kısım var. Oradaki birinci soruya bakalım. Birinci soru burada sadece Allah'a iman yeterli midir?
Allah inancı bir Müslümanın inanması gereken esasların özünü ve aslını oluşturur. İman esaslarını anlatmak üzere klasik kitaplarımız dinin aslı yani usul din terimini kullanmışlardır. Allah inancı da asılların aslı yani aslül usul olarak bilinmektedir. Bu nedenle Allah inancının öncelikli yeri ve konumu tartışmasız kabul edilen bir husustur. Diğer taraftan imanın şartları içinde dile getirilen iman esaslarının hemen hepsi özünde Allah inancına dayanır. Allah inancı kabul edilmeden diğerleri anlamını yitirir. Çünkü Yüce Allah istediği ve emrettiği için onun meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahirete, kader ve kazaya inanırız. Allah'a iman her ne kadar iman esasları arasındaki konumu bakımından öncelikli olsa da tek başına yeterli değildir. Allah'a iman edip diğer iman esaslarını kabul etmemek, imana zarar veren ve küfre götüren bir durumdur ki bunu dün konuşmuştuk. Biz Yüce Allah'ı gerçek anlamda indirilen kitaplar ve gönderilen peygamberler sayesinde tanır ve biliriz. Bir diğer soru da şudur. Bir başka ailede bulunsam yine Müslüman olur muydum? Bu da önemli bir soru. Müslüman oluşumuzda içinde yaşadığımız ailenin bir etkisi var mıdır sorusuna vereceğimiz cevap evet olacaktır. İnsan yaratılışı itibariyle temiz ve inanmaya eğilimli olarak doğar. Sonrasında kimlik ve kişiliğini kazanmasında yetiştiği aile yanında ve içinde yaşadığı toplum ve kültür de önem taşır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Her doğan çocuk fıtrat üzere doğar. Sonra annesi babası onu Yahudi, Hristiyan veya Mecusi yapar. Dolayısıyla bireyin Müslüman bir ailede ve çevrede bulunması onun Müslüman oluşuna yardım eder ve bu onun için bir lütuftur. Kesinlikle elhamdülillah. Müslüman olmayan bir aile ve kültür ortamında yetişen insanların diğeri kadar kolay olmasa da Müslüman olabilme imkanı vardır. Nitekim etrafımızda böyle bir çevrede yetişip de İslam'ı seçmiş Müslümanlara rastlamak mümkündür. Yukarıda da değindiğimiz üzere Müslüman ailede doğup büyümek önemli, kolaylaştırıcı bir unsurdur. Ancak İslam dininin evrensel mesajının tutarlılığı, aklı ve gönlü birlikte hesaba katan boyutu pek çok çağdaş insanın dikkatini çekmekte ve gönüllerini fethetmektedir. Bir Müslüman deist olabilir mi? Bu da yine bugün önemli sorulardan biri. Çünkü maalesef ve maalesef ki çok sayıda insan ve özellikle genç jenerasyondan, genç insanlardan kişiler böyle bir yanlışa kayıyorlar maalesef. Bu soru önemli, bu soruyu cevaplamış hoca. Biz de okuyalım. Bir Müslüman deist olabilir mi? <clears throat> Deizmin tarihi 17-18. Yüzyıla kadar gider.
Hristiyan toplumlara ait bir kavramdır. Kilisenin bir takım yanlış tutum ve davranışlarına karşı ortaya çıkmıştır. Bu da çok aslında bu arada uzun bir bahistir. Bununla ilgili aslında bilgim şahsen mevcut. Birçok şey anlatabilirim bununla ilgili. İngilizce öğretimi alanında çalışan bir kişi olarak, İngiliz edebiyatıyla da ilgilenen ve dersini veren bir kişi olarak özellikle İngiltere'deki Katolik ve Protestan çatışmalarının ve İngiltere'nin dışında Avrupa'nın geri kalanındaki merkezi Roma'daki merkezi Katolik Kilisesi'nin insanların üzerinde, Avrupa'daki insanların üzerinde özellikle dediği gibi 16, 17, 18. yüzyılda Avrupa'daki toplumlar üzerinde, insanlar üzerinde, yönetimler üzerinde kurmuş olduğu tahakküm hem Hristiyanlığa hem kiliseye olan tutumu önemli ölçüde değiştirmiş, çeşitli problemlere de neden olmuştur. Ve bugünkü Avrupa kültürünün yani tırnak içerisinde medeniyetinin diyelim, bana göre tam olarak bir medeniyet değil ama tırnak içerisinde diyelim Avrupa kültür ve medeniyetinin teşekkülünde ortaya çıkmasında son derece büyük etkisi olmuştur bu papazların o dönemki ve Katolik Kilisesi'nin katı ve faydacı tutumu. Indulgence dedikleri bir nokta vardır mesela bunun İngilizcesi. <clears throat> Yani papazlar insanlara para karşılığı bağışlanma satmışlardır. İnsanlara papazlar para karşılığı cennetten sertifika vermişlerdir gibi daha bunun çok tafsilatı var. Bunlarla ilgili bu deizmin ortaya çıkmasıyla alakalı meraklısına tavsiye edebileceğim birçok kitap var. Ama özellikle tavsiye edebilecek olduğum iki kitap var. Rahmetli Alev Alatlı Hoca'nın Nasihatname 1 ve 2 Fesubhanallah idi Nasihatname 1 kitabının adı. Nasihatname 2 kitabının adı da eğer yanılmıyorsam Hafazan Allah'tı. İki kitapta da yani rahmetli hocanın zaten okumaları muhteşemdi. Fikir dünyası çok ilginçti. Düşünce şekli, olaylara yaklaşış şekli çok ilginçti, çok müsbetti, çok milliceydi, yerli ve milli şeklindeydi. Aynı zamanda İslamiydi de bakış açısı. Bu konularla ilgili detaylı bilgi sahibi olmak isteyenler bu deizmle alakalı, farmasonlarla alakalı hocanın bu iki kitabını mutlaka okusunlar. Başucu kitabı mahiyetindedir yani.
Bizim de bütün Müslümanların üzerinde de dönen oyunları yüzyıllardan beri dönen oyunları, asırlardan beri dönen oyunları bir nebze anlamaya yardımcı olacaktır. Evet. Kilisenin bir takım yanlış tutum ve davranışlarına karşı ortaya çıktığını söyledik. Kilise ve kutsal kitabın otoritesini ve bütün olağanüstülükleri reddeden bir harekettir bu deizm. Deistlere göre Tanrı başlangıçta evreni yaratmış ve sonrasında artık hiçbir şeye karışmamaktadır. Bu düşünceleriyle onlar yüce yaratıcıyı evrenden uzakta ve insanın gündelik hayatının dışında tutarak tamamıyla doğal ve tabii bir din inşa etme hevesindeydiler. Tasarladıkları bu düzen içerisinde akıl mutlak hakim olacak, vahye dayalı dinler yok sayılacak ve buna bağlı olarak da mucize, peygamberlik ve ahiret inancı hiçbir şekilde yer bulamayacaktı. Görüldüğü üzere deizm ortaya çıkışı itibarıyla Müslüman coğrafyanın bir kavramı değildir kesinlikle ve İslam inancıyla da bir ilgisi kesinlikle ve kesinlikle yine yoktur. Bununla birlikte son zamanlarda ülkemizde deizmin arttığına ve gençler arasında yayıldığına ilişkin haberler perde arkasından dillendirilmektedir. Bu haberlerin doğruluğu bir tarafa, bir Müslümanın deist olabilmesi de mümkün değildir. Çünkü deizm bir Müslümanın kabul etmesi gereken iman esaslarını yok saymaktadır. Deistler Allah'ın varlığını ve başlangıçta evreni yarattığını kabul etseler de onlara göre Allah'ın bütün yetkisi ve gücü evreni yaratmaktan ibarettir. Sonrasında bir daha evrene karışmamaktadır. İlmi, iradesi ve gücü sınırlı bir varlıktır. Haşa ve kella. Böyle bir şeyin zaten Kur'an'ın bütün ayetleriyle çeliştiğini, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin bütün esmasıyla çeliştiğini zaten her Müslüman anlayabilir. İrade sahibi, izan sahibi, idrak sahibi her Müslüman anlayabilir. Oysa ki Allah bildiğimiz üzere sınırsız ilim, irade ve güç sahibidir. Onun güç yetirebildiklerinin sınırı yoktur. Her şeyin başlangıçta yaratıcısı olduğu gibi aynı zamanda her şeyi bilir, her şeyle yakından ilgilenir ve insana şah damarından daha yakındır. Peygamberler gönderir, kitaplar gönderir ve insanlara yol gösterir. Bu nedenle de bir Müslümanın aynı anda hem Müslüman hem de deist olabilmesi mümkün değildir. Bir Müslümana göre imanın merkezinde Allah inancı yer alır ve bütün diğer hususlar bu merkez etrafında şekillenir. Yüce yaratıcıyı müminin hayatından uzaklaştırmak ya da hiçbir işe karıştırmamak hayatı derinden etkiler, imanını sarsar ve onun dünyasında önemli yeri olan bağlılık, teslimiyet ve dua gibi kavramları işlevsiz hale getirerek dini hayatı anlamsızlaştırır. Böyle İğrenç bir şeydir bu deizm denilen şey. Zira deizmin tanrısı her nasılsa evreni yaratmış ancak sonrasında onu kendi kaderine terk etmiştir. Hem evrende hem de insanda olup bitenlerden habersizdir. O yaratılanların en şereflisi olmakla onore edilen insana sırtını dönmüş, evrene gösterdiği özeni ona göstermemiş ve onunla ilgilenmemiştir. İnsanı en güzel surette yaratmış, özgür irade vermiş ve sonra da onu başıboş bırakmıştır. Deistler Hristiyanlığın teslisinden kaçınmak ve Allah'ı tenzih etmek adına bunu yapsalar da sonuçta onu var ettiği mahlukatla ilgilenmeyen ya da ilgilenemeyen, aciz ve sıradan bir varlık konumunda göstermeyi tercih etmişlerdir. Oysa ki Allah her şeyin yaratıcısıdır. Yaratan, yarattığını bilir ve onların yapıp etmelerinden de haberdardır. Koyduğu yasaları takip eder. O titiz bir gözetleyicidir. Mülk suresi 14. ayet, Kaf suresi 18. ayete dayanır şu ana kadar söylediklerimiz. Evreni yaratmış ve bir kenara çekilmemiştir. Aksine her an yeni bir tasarrufta ve yeni bir oluştadır. Rahman suresi 29. ayet. Allah her şeyi bilen, Hucurat suresi 16. ayet ve her şeye güç yetiren, Bakara suresi 148. ayet, yetkin bir varlıktır. Yetkinlik de müdahaleyi gerektirir. Yüce Allah ilmiyle, kudretiyle, yaratmasıyla ve inayetiyle her an insanın yanında ve yardımındadır. İnsana şah damarından daha yakındır. Kaf suresi 16. ayet. Onları görür, işitir ve dualarına cevap verir. <clears throat> Bakara suresi 186. ayet. Her an insanın yanında yer almak, onu duymak ve onun dostu olmak, insanı başıboş bırakmaktan, kendi kaderine terk etmekten çok daha anlamlıdır. İslam düşüncesinde Allah, alem ve insan arasındaki ilişki, yaratma ile sona ermiş bir defalık bir ilişki olmayıp, canlı ve dinamiktir. Allah yerin ve göğün yaratıcısıdır. Bakara suresi 117. ayet. Ve yaratma, iç ve dış alemde enfus ve afak sürekli tekrarlanmaktadır. Allah alemi yaratmış, varlığını devam ettirecek yasaları belirlemiştir. Başlangıçta buna güç yetirebilen bir yaratıcı isterse onu yeniden yaratabilir, yeni yasalar ortaya koyabilir ve alemi yeniden belli bir düzene sokabilir. İnsanı en mükemmel şekilde yaratan Allah, onu yeryüzünün halifesi olmakla şereflendirmiştir. Rahmet ve keremi gereği yeryüzü serüveninde insanı yalnız bırakmamış, ona yardımcı olmak, rehberlik etmek ve yol göstermek üzere sayısız peygamber göndermiştir. Peygamberler insanlık için bir yol gösterici, en güzel örnek, hidayet kaynağı ve Allah katından bir rahmet ve lütuftur. Evet, bu da çok doğru ve önemli bir nokta. Haşa ve kella, tabii ki deist denilen sapıkların bakış açısı doğru olmuş olsaydı haşa, Allah o zaman hiçbir peygamber falan da göndermezdi. İddia ettikleri gibi Allah yarattıktan sonra evreni ve insanları Her şeyi kaderine terk ettiyse bu peygamberlerin kaç bin peygamber geldiğinden bahsediliyor biliyorsunuz ehli sünnet kaynaklarında. Bu peygamberlerin hiçbirini göndermezdi. Allah'ın peygamberler göndermesi, insanlığa yol göstermesi ve tarihin akışına müdahale etmesi bırakın anlamsız olmayı son derece gereklidir de peygamberler Allah'ın seçkin kulları <clears throat> olup insanlık için en güzel örnektirler. Yüce yaratıcı insana hakikate ulaşma aracı olarak doğuştan akıl nimetini vermiştir. Bu onu diğer canlılardan ayırt eden önemli özelliklerden birisidir. Ancak insandaki akıl mutlak ve yanılmaz değildir. İnsan oluşun bütün kuşatılmışlığıyla muallel olan akıl zaman zaman yanılmakta, yolunu şaşırmakta ve insandaki diğer duyguların da etkisiyle doğru kararlar verememektedir. Bunun en büyük şahidi zulmün, haksızlığın, adaletsizliğin kıskacında şiddet sarmalında kıvranan insanlık tarihidir. İslam, insanlık için gönderilmiş en son ve en mükemmel din olup onları dünyada mutluluğa ve ahirette kurtuluşa eriştirecek olan ameli ve ahlaki kurallar manzumesine sahiptir. İnsan fıtratına uygundur. İslam, insandaki akletme ve tefekkür etme melekelerini harekete geçirerek ahlaki zeminde bir erdemli toplum inşa etmeyi ve bunun sonucunda her iki dünyada da mutluluğa erişmeyi tavsiye eder. Bu yönüyle yüce dinimiz mutluluğu ertelememiş, aksine dünya hayatıyla da ilişkilendirerek daha sağlam ve kalıcı bir zemine oturtmuştur. Ancak bunun gerçekleşmesi imanımızın güzel davranış ve ahlaki mükemmellik olarak hayatımızda varlığını gösterebilmesine, bireysel ve toplumsal davranışlarımızda bir fark oluşturabilmesine bağlıdır. Bugünlük bu kadarıyla iktifa edelim. Bundan sonra imanın çeşitleri noktasında kaldık. Bir sonraki videomuzda inşallah Allah nasip ederse imanın çeşitlerinden devam edeceğiz. Allah'a emanet olunuz.